Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda bonus kartlarda e, çekim esnasında ekranda bonus yazısı çıktığında arkadaşlar nasıl çekim yapacağını, işte e, karttaki bonustan nasıl çekim yapacağını, direkt normal karttan nasıl çekeceğini karıştırıyorlar. Burada bankanın işte e, T E B bonus var biliyorsunuz. E, Deniz Bank'ın var ve Garanti Bankası'nın var. Dolayısıyla fiyatı yazdım bir lira. Ürüne bastım. Daha sonra kredi kartına bastım. Kartı okutun dediğinde ekrana bakın arkadaşlar. Önce cihaz bonusu sorguluyor arkadaşlar. Bakın dört kuruş bonus var. Dolayısıyla buradan ee, geçebilmek için bonus satışa tıklayıp eğer bonustan çekim yapacaksanız, karttaki bonus üzerinden çekim yapacaksanız fiyatı buraya yazmanız lazım.
Hayır hayır.
Ama mevcut karttan çekim yapacaksanız tamamla geçmeniz gerekiyor.
Bak yetmişten sonra G G oldu o maç.
Bakın. Onayladım. Pardon, onayladım. Karttan bir lira çekim yapıyor.
Ben kaçırıyorum bazen, unutuyorum.
Zaten gördüyseniz ee, kartımda
Alacaksın şeyle maç koyup da.
Alıyorum da.
bonus yoktu zaten. bir lira bonus vardı. Dolayısıyla
Tamam canım, takımda değil abi.
bakın direkt normal karttan çekim yaptım.
Kaldım, ne yapacağım? Unutuyorum. Beş almam lazım. Maç beşte burada ayrılır. Parası akşam
Menü iptal edelim şimdi. Tep dedim. İşlemler dedim. Kartımı okutturdum. İş yeri menü. Bakın gün sonunu silip tekrar hepsi burada zaten. Pos işlemleri tep dedim.
dört sıfırdan başlıyor ya.
Dondu. Kartı çıkartalım. Kart olduğu için yaptı bu hareketi.
Zaten geldi. İlk yarıdan geldi.
İşlemler.
Benim maçlarım ilk yarıdan geldi.
Bakın OK ile geçiyorum. Gördünüz mü? İptal için bu şekil. Pos işlemleri. Bankaya bastım. İşlemlere bastım. Burada kartı okutursanız farklı bir menü çıkıyor. Bakın bonus sorgulama vesaire. Fakat burada işlemler dedikten sonra bakın OK diyor. Yeşil tuşla OK dersek iptal çıktı gördüğünüz gibi. İyi iş yeri numarasını yazdım dört sıfır. Onayladım ve kartımı okutuyorum. İşlem numarası dört. Onayladım. İptal edilecek. Onaylıyor musunuz? Evet. Kartımın da şifresini girdim ve onayladım.
Bekle beş dakika.
Burada buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çekim esnasında bayağı bir hata yaşayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım lütfen.
Oyunun şeyini koyduk buraya.